Bismillah ve elhamdülillah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Aziz kardeşlerim, kıymetli bacılarım, hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Maşallah Şanlıurfa'ya. Barakallah. Peygamberler diyarı, şanlı şehrin asil insanları. Selam olsun hepinize. Kardeşlerim, bacılarım, yaklaşık 1,5 saat önce havaalanından yola çıktık. 1,5 saatte ancak havaalanından buraya varabildik. Bu coşku, bu sevgi, bu muhabbet bir şey gösteriyor inşallah. 14 Mayıs'ta saflar belli olmuştur. İnşallah 14 Mayıs'ta hizmete, birliğe, kardeşliğe, inşallah bu milletin hizmetine talip olanlara oylar gidecektir. Değerli hemşerilerim, Şanlıurfalı kardeşlerim, diğer şehirlerle birlikte 6 Şubat'ta çok ciddi peş peşe iki depremle sarsıldık. Akabinde sel felaketiyle yine bir kez daha vurulduk ama elhamdülillah hızlı bir şekilde bu yaraları sardık, toparlandık, toparlanıyoruz. Allah'tan gelene inşallah biz Hazreti Eyyub'un sabrını kuşanacağız. Kuşandık da elhamdülillah. Önce deprem, ardından sel felaketi geldi. İnşallah sabırla, yardımlaşmayla, dayanışmayla ayağa kalktık. 5 gün önce Şanlıurfa'nın onur günüydü. 11 Nisan Şanlıurfalı kardeşlerimizin küffarı memleketten kovmasının 103. yıl dönümüydü. İşte birileri eğer memleketimize göz koyarsa, Fransızlar gibi ya da İngilizler gibi ya da onların uşaklığını yapanlar gibi, o zaman da Hazreti İbrahim'in baltası olur Şanlıurfa.
Allah'ın izniyle bir daha o emperyalistler bu topraklara göz koyamayacak. Onlara göz kırpanlar da Urfalı kardeşlerimden oy da almayacak, yüz de almayacak. Karar belli mi? 14 Mayıs'ta ne yapıyoruz? Oylar nereye? Nereye? Maşallah. Allah yolunuzu bahtınızı açık eylesin. Rabbim çıktığınız yolda utandırmasın. İnşallah yumruk gibi kenetleneceğiz. Bir olacağız, beraber olacağız. Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla bu Şanlıurfa'daki bu birlik beraberlik görüntüsünü inşallah memleketin diğer taraflarına da taşıyacağız. Ve hep birlikte inşallah bütün sorunlarımızı sükunet içerisinde akılla, kardeşlikle, adalet temelinde çözeceğiz ve daha güçlü bir şekilde ayaklarımız üzerine doğrulacağız. Yaralarımızı sarmış bir şekilde geleceğe emin adımlarla yürüyeceğiz. Ben sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Daha konuşmasını yapacak diğer partilerimizin liderleri var ve Sayın Cumhurbaşkanımız var. Ben sözü burada kesip hepinizi, bütün Şanlıurfalı kardeşlerimi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun ve şimdiden gelecek Ramazan bayramınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun.